Değerli öğrencilerimiz merhaba. Ben Çağrı Ergezer. Bildiğiniz üzere mezun durumunda olacak öğrencilerin kolej üçüncü sınıf ve fakülte dördüncü sınıf öğrencileri alttan derslerinin sınavlarına girecekler. <clears throat> Bunun için yapması gereken birinci şey öncelikle hangi dersleri alttan aldığını, yani geçtiğimiz yıllarda hangi derslerden kaldığını öğrenmek. Bunun için otomasyonunuza bağlanmanız gerekiyor. e akti nokta com adresine giriyorsunuz. Kolej öğrencisiyseniz kolej kısmından, fakülte öğrencisiyseniz fakülte kısmından giriş yapmanız gerekiyor. Ben kolej kısmından giriş, yap giriş yapıyorum. Bir tane öğrencimizin hemen örnek olsun diye kullanıcı adı, yani öğrenci numarası ve şifresiyle giriş yapacağım. Evet, giriş yaptım. Şu an otomasyonumuzdayız. Burada yapmamız gereken e-transkript kısmına girmek ve bütün birinci sınıftan son sınıfa kadar öğrencimiz hangi dersleri almış, hangi dersten kaç puan almış hepsi zaten yanında yazıyor. Şu an itibariyle, itibariyle biz bildiğiniz üzere kolej öğrencileri altıncı sömestri okuyor. altıncı sömestrde henüz daha notlarınızı biz otomasyona işlemedik. Hangi derslerimizin sınavlarına girebiliriz? İkinci yarı yılın derslerine, yani dördüncü yarı yıl ve aynı zamanda ikinci yarı yılın derslerine. Peki hangi derslerimizin sınavına gireceğiz? Bakın burada e, ikinci sınıftan kalan dersleriniz görünüyor. İşçi sağlığı, iş güvenliği sıfır. sıfır yazan tüm dersleriniz alttan kalmış anlamına gelir ve bu derslerinizin sınavlarına mutlaka girmek zorundasınız. Şimdi buradan biz bu derslerimizi öğreniyoruz öncelikle. Gerekirse screenshot yapın, gerekirse fotoğrafını çekin, gerekirse bu belgeyi olduğu gibi bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Aklınızda tutacaksınız hangi derslerden sınava gireceğinizi. Mesela hangi öğrenci bu? Şahzat Bek Yuldaşev adındaki bir öğrenci. Hangi derslerden sınava girecek? Alttan derslerden işçi sağlığı, iş güvenliği, mikroekonomi, ticari matematikten. Ee, hemen arkasında beden eğitimini saymıyoruz. Ee, yabancı dil, İngilizceden sınava girecek. Staj uygulamaları henüz daha sisteme işlenmemiş. Geçtiğimiz yılın staj uygulamaları. Bu dersleri aklımızda tuttuktan sonra hemen şeye giriş yapıyoruz. Bizim portalımıza giriş yapmamız gerekiyor. Ben e, hemen burada örnek olsun diye bir öğrencimizin login ve parolu ile hemen giriş yapayım. <clears throat> Örnek olması açısından giriş yapıyorum. Evet, şu an itibariyle öğrenci girişini sağladık. Yapmamız gereken şey şu sırasıyla. Hangi derslerimizi alttan alıyorduk? Bunu zaten biliyoruz. Ee, ana sayfaya giriş yapmamız gerekiyor öncelikle. Домашняя страница diye yazan kısma. Burada sayfanın en altına indiğimiz zaman bakın Uluslararası Kırgız Türk Koleji alt ders diye yazıyor. Burada bir kategori oluşturduk. Ve bölümler altında. Hangi bölümde okuyor bizim öğrencimiz? Ee, diyelim ki Şahzat Bek Bankacılık bölümünde okuyormuş. Şahzat Bek Bankacılık bölümü hangi sınavlara girecek? İkinci sınıfının sınavlarına girecek. İkinci sınıfın üzerine bastığında bakın burada derslerin listesini görüyorsunuz. Hangi dersleri alttan alıyorsa, mesela Şahzat Bek hangi dersleri alttan alıyor? İşçi sağlığı ve iş güvenliği. Buradan hemen buluyoruz işçi sağlığı ve iş güvenliği dersini. Üzerine basıp bu derse giriş yap şeklinde e, seçmemiz gerekiyor. Mesela tekrar gösteriyorum ben burada. Örneğin diyelim ki mikroekonomi dersi. Gelip mikroekonomi dersinin üzerine bastığımız zaman buradan kursa yazıl seçeneğini, Записаться на курс seçeneğini seçtiği zaman öğrenci otomatik olarak o ders öğrencinin paneline yüklenmiş olacak. Akabinde e, derse giriş yaptıktan sonra bakın burada sınavını görüyorsunuz zaten. Sınavının üzerine tıkladığı zaman sınavın ne zaman yapılacağını burada sistem gösteriyor. otuz Mayıs tarihinde başlayacak saat sekizde. otuz Mayıs tarihi saat yirmi iki sıfır sıfırda devam edecek. E, sınav açıldığı zaman zaten sınavınıza giriş yaptığınızda burada soruları görmeye başlayacaksınız. Bu şekilde yapacaksınız. Derslerinize kayıtlarınızı, alttan derse kayıtlarınızı kendinizin yapması gerekiyor. Hepinize teşekkürler.